Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pamuk gibi, sünger gibi kek yapacağız. Bu tarif tam senin için. Hadi gel buyur. Bitmedi anneciğim, bekle. Kıvamını göstereceğim. Şeker ve yumurtamızın kıvamı tam da bu şekilde bembeyaz olması lazım.
Anne.
Sütümüzü,
Anne ben yapabilir miyim?
sonra yağımızı, hadi hop, süt ve yağ ilave ettikten sonra çok az bir mikserle çırpıyoruz.
Anne, anne ben yapabilir miyim? Ee,
Daha sonra artık çırpıcımızı kaldırıyoruz. iki buçuk su bardağından biraz fazla un vardı.
anne ben.
Yavaş yavaş ekleyeceğiz. Kıvamına bakacağız. Her un farklılık gösterebilir. Dikkat edelim. Unumuzu kabartma, kabartma tozu ve vanilyayı eleğimize alıyoruz.
Hı?
Şöyle yavaş yavaş eliyoruz. Unumuzun hepsini hemen ilave etmeyin ki kıvamına bakacağız. Her un farklılık gösterebilir. Dikkat edelim lütfen. Şöyle bir karıştıralım.
Wow, anne ben.
Spatula ile alttan üste doğru karıştırıyoruz.
Anne ben göstereyim. Anne.
Karıştırabilirsin. Enes de burada yardım ediyor bize. Birazcık daha un ilave edelim Enes. Şöyle.
Ben dinledim. Ben karıştım.
Karıştıracak mısın? Şimdi biraz şöyle söndürmeden ama şöyle alttan üste doğru söndürmeden heh, karıştır.
Anne ben, anne ben karıştım.
Alttan üste doğru söndürmeden unumuzu karıştırıyoruz.
Geçti. Hmm, anne bunu işte de bir şey.
Evet, lezzetli bir şey. Şöyle yapalım mı? Dur anneciğim. Şöyle.
Bunu anlattın.
Anladın mı?
Bunu mu? Bunu ben dinledim.
Bir püf noktası söylemek istiyorum sizlere. Sakın mikserle ununuzu karıştırmayın.
Hmm.
Mikserle karıştırdığınız zaman yumurtamız söner ve kekiniz kabarmaz. Bu
Ben dinledim.
böyle kekimiz hazır. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırına pişirmeye gönderiyoruz. Şu şekilde piştikten sonra beş altı dakika bekletin kalıptan. Mis gibi. Bakar mısınız? Şöyle bir dilim keselim. Göstereyim size. Pamuk gibi sıcacık. Asla hamur kalmıyor. Bakar mısınız? İyi, çok sıcak. Şöyle. Afiyet olsun.